Girenlerin bir kısmının diploması da sahte. Ya da üst düzeylere atadığınız insanların diploması da sahte. Bakın örnek veriyorum ya. TRT Kıbrıs temsilcisi olarak Safa Karahasan'ı atamışsınız. Adamın diploması 2 ayda yüksek lisans, 40 günde üniversite diploması. Ya arkadaşlar, biz de bu okulları okuduk. 4 yıldan aşağı üniversite bitiren bir insan var mı? Ya nasıl bir sistem kuruyorsunuz ki? Adam 40 günde üniversite bitiriyor. Üstelik de denkliğini veriyorsunuz. Yetmiyor, bir de götürüyorsunuz Kıbrıs'a TRT temsilcisi olarak atıyorsunuz. Güvenilir, evrakta sahtecilik yapmayan, üçkağıtçı olmayan bir temsilci atama yeteneğiniz de mi yok ya? Ayıp değil mi? Bu memleketin bu sistemini böylesine utanılacak bir düzeye getirmeye kimin ne hakkı var?